Gördün değil mi Saadet'i?
Hı, ama bu yanına kalmaz.
Celal amca da öyle dedi ama sen merak etme şimdi kesin vazgeçecek o birazdan.
Bence de dayanamayıp çağırır canım.
Tabii canım. Yufka yüreklidir o. Ama sanki artık çağırması lazım gibi değil mi?
Çağırmıyor ama neden çağırmıyor?
Çağırmadı.
Geri mi döneceğiz şimdi biz?
Of. Yasemin.
Hı.
Hiçbir kuvvet beni buradan geri döndüremez.
E ne yapacağız akıl küpü söyle.
Ne yapacağız Yasemin? Bozuk arabayla eve dönecek halimiz yok.
Hı?
Araba diyorum bozuk ya.
Araba mı bozuldu? Ha. <laughs> Tamam.
Yürü.
Aferin lan.
Senin elin bayağı ağır ya.
Allah Allah. Niye kapalı ki bu dükkan? Bugünlük sizi Yasemin Şef'in antik kafesinde ağırlamak isteriz. Nereye gitti şimdi bunlar? Perdeler de kapalı.
Vahit ne yaptı? İş bulabildi mi?
Nerede hala bulamadım.
Kirayı ne yaptınız?
2 aydır ödeyemedik. Dün de ev sahibi geldi, bir sürü laf söyledi gitti.
Vicdan yok anam bu insanlarda. Allah kolaylık versin, zor.
Pardon. Celal Beylerin dükkanı kapalı da kötü bir şey yoktur inşallah.
Neden arıyorsunuz?
Ya tanıdığım olur kendileri. Şöyle bir hal hatır sormak istemiştim ama.
Onlar bugün ailece pikniğe gittiler. Akşama dönerler.
Ha, peki teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hadi komşum, iyi günler.
İyi günler.
Ay! Ne yapıyorsun Şüphi?
Sivri sivri.
Ha. Ay. Aa, yine geldiler arkadaş. Sivrisinek gibiler resmen.
Ya ben acaba farkına varmadan bunların amcaoğullarını, dayıoğullarını falan öldürdüğümde bana kan davası mı güdüyorlar?
Aşkım ne saçma salak konuşuyorsun sen öyle ya.
Ne bileyim kan kaybediyorum ondan herhalde.
Oksijen çarptı, oksijen.
Biz şey için gelmiştik. Bizim arabada arıza çıktı da aküden dolayı çalışmıyor. Sizin arabadan takviye alalım diyecektik Demir.
Yok bizde ara kablo yok. Zaten bizim ara kablo hani sizin akü falan bizim olmaz öyle olur mu ya?
Olmaz diyorsun ha? Tüh.
E ne olacak şimdi?
Servis arayın gelsinler yavrum.
İyi de servis buraya gelene kadar çok zaman geçer Celal amca. Ne yapsak o zaman?
O zaman biz en iyisi buradan böyle başlayalım yürümeye ana yola doğru.
Ha, ama uzak ama...
Ay olur mu canım, ne yürümesi? Hadi geçin, geçin oturun.
Perihan, ondan sonra ailece baş başa kalamıyoruz diyorsun ama.
Allah aşkına, dün gece baş başa kaldık da ne oldu Celal? Çok iyi. Geçin.
İyi, tamam. Madem o zaman kırmayalım biz de şimdi Perihan ablayı.
Yeter!
Evladım ne oluyor? Sprey miprey sık şu vücuduna ya. Bütün sinekler seni mi buluyor?
Ne bileyim baba, herhalde yoğun bakımda bir hastaları var da kan grupları bana uyuyor.
Acaba sen de benim haberim olmadan IQ'nu aldırmış olabilir misin?
Tamam Celal, tamam uzatmayalım hadi.
Madem gitmiyorsunuz, Ayşen'le artık Yasemin Hanımcığım siz çalışırsınız bugün. Çünkü ben yoruldum her şeye koşturmaktan. Ne o ya? Her yerde ben, her yerde ben. Yeter yani. Ben de sonuçta bir ananın evladıyım.
Sen niye bu kadar yükseldin ya? Tamam, tamam biz Ayşen'le hallederiz. Sen dinlen.
Siz de ben keyif yapıyorum.
O zaman mangalda ateş yaksın. <laughs> Nasıl espri?
Ya işin ustasını nasıl da taktiğe buluyorsun? Çok iyiyimdir bu konuda.
Ben de yakarım.
Yalnız burada hizmetkarınız yok ha. Herkes kendi işini kendi görecek ona göre.
Tamam Süheyla, tamam.
Çocuklar bak mis gibi mantar topladım. Bunları da pişirirsiniz mangalda, çok güzel olur.
Ben bir bakayım onlara, zehirli olmasın.
Ha, o zaman siz de kına yakarsınız. Ben bir bakayım ona diyor. Sanki çok anlayacak da.
Ay tövbe tövbe. Dağda bayırda toplanan her mantar yenmez. O yüzden söylüyorum Saadet Hanım teyze ya.
Evladım, 40 yıldır topladığım mantarlar bunlar benim. Şimdi mi zehirleyecek? Ben eskiden mal güderken bunları azık yapardım, azık. Ama sen azıktan mazıktan ne anlayacaksın? Otur hadi otur.
Açız aç aç hadi ama hadi abi bir şeyler yapın.
Oh! Bak kızım da aç. Hadi pişirin şunları.
Ya gerçek aşksan?